Evet, o operasyon geçtiğimiz Nisan ayında gerçekleşmişti ve Sibergöz 31 operasyonun detaylarını da İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurmuştu. 18 şüpheli ilk aşamada gözaltına alınmıştı ve arkamızda bulunan Küçükçekmece Adliyesi'ne sevk edilmişlerdi. İşte biz o zaman da yine bu noktadaydık ve bu noktadan tüm gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorduk. 18 şüphelinin 16'sı ilk aşamada tutuklanmıştı. Ancak o zaman da şunu belirtmiştik. Adreslerde yapılan aramalarda dijital materyallere el konuldu ve bu dijital materyallerin incelenmesinin neticesinde de soruşturmanın kapsamı da genişleyecektir ve dosyaya yeni şüpheliler de eklenecektir. Dosyadaki tutar da artacaktır demiştik ve o dolandırıcılık olayının milyonlarca vurgun olduğu da ortaya çıkmış oldu ve dosyadaki şüpheli sayısı da 18'den 24'e yükseldi. Evet, soruşturma Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Soruşturma Bürosu'nca yürütüldü ve iddianame kabul edildi. O iddianamede 24 sanık yargılanacak ve haklarında değişen oranlarda 360 yıla kadar hapisleri talep edildi. 360 yıla kadar hapis istemiyle hakim karşısına çıkacaklar. Peki hangi suçlamayla? Kamu görevlisi adını kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapmak suçlamasıyla. İşte o iddianamenin detaylarına ve dosyadaki ses kayıtlarına, o dolandırıcılık faaliyetini nasıl gerçekleştirdiklerini gözler önüne seren o ses kayıtlarına ulaştık ve işte o detaylı haberimiz ekranlarınıza geliyor.
Cumhuriyet Başsavcısı Şaban Yılmaz.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bu şekilde bugün akşam saat 5'e kadar hayırlısıyla devlet vatandaş çalışması yapıp öncelikle adınızı temize çıkartacağız.
Terör suçuna karıştıklarını iddia ettiler, adlarını temize çıkaracaklarını söylediler.
Bu suçlu şahıslar hesaplarınıza giriş yapsa, hesaplarınızı sıfırlasa bile sizin bir zararınız, bir mağduriyetiniz olmayacak.
He, anladım.
Akşam saat 5'te hesaplarınız eskisi gibi aktif hale gelecek.
Soruşturmayı Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçlarını Soruşturma Bürosu Savcısı Nihat Özcan yürüttü. Hazırlanan iddianamede kendilerini savcı, hakim, polis olarak tanıtan dolandırıcıların yöntemlerine yer verildi. Dolandırıcıların ilk adımı iletişim ve kimlik bilgilerine ulaştıkları mağdurları arayarak terörle mücadele suçuna karıştıkları yalanıyla korkutmak.
İşlemediğiniz bir suçtan dolayı ben size soruyorum. 12 yıl ile 18 yıl arasında yargılanmak ister miydiniz?
Tabii ki istemem.
Dosyadaki ses kayıtlarına TRT Haber ulaştı. Kayıtlar dolandırıcıların mağdurları nasıl kandırdığını ortaya koydu.
Dolandırıcılar hedeflerindeki kişiyi saatlerce telefonda tuttular. Adlarını dosyadan sildirmek için gizli bir operasyon yürüttüklerine inandırdılar. Kurguladıkları senaryo ile kurbanı adım adım tuzağa çektiler.
İkna için mağdurlara kimlik bilgileriyle ilgili sahte belgeler bile gönderdiler.
Kendilerini polis olarak tanıttılar. WhatsApp'tan kimlik bilgilerimin olduğu ancak başka birinin fotoğrafının bulunduğu çeşitli fotoğraflar attılar. Sen bize para gönder, biz de seni aklayalım dediler.
Kendini Cumhuriyet Savcısı olarak tanıtan kişi adımın FETÖ soruşturmasında geçtiğini söyledi. Teröristleri yakalamak için tuzak kuracağız dediler. Hesabımdaki paranın seri numarası alınmış operasyon parasıyla değiştirildiğini, teröristlere suçüstü yapacaklarını söylediler.
Bu paraları üçüncü kişilerin adına kayıtlı banka hesaplarına göndermeye ikna ettiler.
Hesaplarınızın içerisinde bulunan bakiye şu an size ait olan bir bakiye değil, devlet tarafından operasyon parasıdır. Devlete ait olan bir miktardır. Anladınız mı beni?
İhbar ve istihbarat üzerine dolandırıcılara teknik ve fiziki takip başlatıldı. Şüpheliler an be an izlendi. Para alışverişi emniyet birimlerince kayda alındı.
Banka sizi aradığı zaman onaylıyor musunuz diye sordukları zaman evet onaylıyorum diye ifade ediyorsunuz. Anladınız mı beni?
Örgütlü nitelikli dolandırıcılık suçundan 22'si tutuklu 24 sanık hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Hazırlanan iddianamede örgüt yöneticilerinin 144 yıldan 360 yıla kadar, üyelerinin ise 10 yıldan 72 yıla kadar hapsi istendi.